Bir zamanlar devasa bir orman vardı. Bu ormana herkes Maceralar Ormanı derdi. Çünkü burada her köşe yeni bir sır saklardı. Ormanın sınırında küçük bir köy bulunuyordu. Bu köyde yaşayan 11 yaşındaki Meri, hayal gücü çok geniş bir çocuktu. En büyük hayali bir gün ormanın derinliklerine gitmek ve gizemli efsaneleri keşfetmekti. Bir gün köyün yaşlı bilgesi Bay Konur çocukları toplayıp bir hikaye anlattı. Ormanın en derin noktasında üzerinde parlayan taşlarla süslenmiş bir sandık var. Bu sandığı açabilen kişi içindeki büyük sırrı öğrenir. Ama dikkatli olun, ormanın her köşesi cesaretinizi ve zekanızı sınayacak tuzaklarla doludur. Meri'nin macera tutkusu bu hikayeyle ateşlendi. Arkadaşı Arda ile ertesi sabah ormana gitmeye karar verdiler. Yanlarına birkaç sandviç ve küçük bir harita aldılar. Sabah olunca Meri ve Arda ormanın içine adım attılar. Birkaç saat yürüdükten sonra büyük bir ağacın dibinde parlayan bir taş buldular. Taşın üzerinde şu yazıyordu: Bu taşı takip eden sandığın yolunu bulur. Ancak dostluk ve cesaret sınanacak. Meri taşı eline aldı ve Arda'ya gösterdi. Taş pusulaları gibi kuzeyi işaret ediyordu. Kuzey yönünde ilerlemeye karar verdiler. Ancak üzerlerine doğru koşan dev bir çalı yığını gördüler. Bu ormanın koruyucu yaratığıydı. Arda bağırdı, kaçmamız gerekiyor. Ama Meri bir çözüm buldu. Çantasındaki parlak bir aynayı çıkarıp yaratığın gözlerini kamaştırdı. "Harikasın Meri," dedi Arda. İlerledikçe farklı zorluklarla karşılaştılar. Önlerine bir mağara çıktı. Mağaranın girişinde şu yazıyordu: Sandığa giden yolu bulmak için doğru şekli seçin. Mağaranın içinde duvarda üç şekil vardı. Bir daire, bir kare ve bir üçgen. Meri dikkatlice baktı ve Arda'ya dedi ki, bu şekillerden biri ormanın haritasındaki bir yere benziyor. Hangisi doğru olabilir? Arda bir süre düşündü. Üçgen dağları temsil ediyor. Ormanımızın ortasında dağ var. Meri başını salladı ve üçgene dokundu. Duvarda bir kapı açıldı ve yeni bir yol belirdi. Bu yol sonunda küçük bir köprüye çıktı. Ama köprü çok dardı ve altında büyük bir nehir akıyordu. Arda korktu. Ben bunu yapamam. Meri, birlikte geçeceğiz, dedi ve elini uzattı. Arda, Meri'nin cesaretinden güç alarak köprüyü geçti. Sonunda parlayan taşlarla çevrili sandığı buldular. Ancak sandığın üzerinde şu yazıyordu: Sadece kalbi temiz olan bu sandığı açabilir. Meri ve Arda birbirlerine baktılar. Bunu birlikte yapmalıyız, dedi Meri. Ellerini aynı anda sandığa koydular. Sandık hafif bir ışıkla açıldı. İçinde sadece bir not vardı. Gerçek hazine, cesaretiniz ve dostluğunuzdur. Bunlar olmadan hiçbir sır çözülemez. Meri ve Arda bu mesajı gülümseyerek okudular. Sandığın içinden çıkan küçük bir parlayan taş ise bir anı olarak onlara kaldı. Eve dönerken ormanın artık sadece bir macera yeri değil, aynı zamanda onlara çok şey öğreten bir dost olduğunu anladılar. Ve o günden sonra Meri ve Arda, köydeki diğer çocuklara da bu hikayeyi anlatarak herkesin dostluğun ve cesaretin önemini anlamasını sağladı.